Siyah bir tablo, griye hasret bir tabloyum. Gülümsemeyi bile kendine yakıştırmayan o simsiyah kız. Peşimde bir psikopat. Her an ölüme sarılabilecek uzaklıktayım. Kapkara bir noktayım. Fakat beni kaygıya düşüren ne ölümün sıcak kolları ne yalnız oluşum. Beni kaygıya düşüren annem. Beni kaygıya düşüren 3 yıldır yüzümde ufak bir umut görmek için gözlerime bakan babam. Noktaya benzeyen bir gri var en derinlerimde, annemden kalan. O nokta belki bir gün büyür diye bu direnişim. Direniş yolunda karşılaştım onunla, gri adamla. Yavaş yavaş kalbime işleyen, işledikçe beni siyahtan uzaklaştıran, bana griyi getiren adam. Siyah kadının gri adamı. Siyah'ın Gri'si, Zeynep Küçük'ün eseri, YazOkur'da.